Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Değerli öğrencilerimiz, beşinci kitabın ikinci ünitesinin dördüncü dersini yapıyoruz. Kavaid konularını anlatmıştık. Alıştırmaları size ödev olarak vermiştik. Yaptınız mı? Niye yapmadın? Aa, olmaz. Yapmanız lazım. Yapmayanlar lütfen yapsınlar. Ondan sonra gelip dersi dinlesinler. Yoksa dinlemesinler dersi. Evet. Onlara kızıyoruz. Evet. Burada ne istiyordu bizden? Boşluklara uygun e, kelimeleri yazınız ve harekeleyin diyordu. Burada tabi bazı mebni kelimeler vardı. Onlara dikkat edin. Eddevletü kâfeet. Devlet mükafatlandırdı. Kimi mükafatlandırdı? Haulâil mutefevvikîne. Olur mu? Olur. Şu, bu başarılı olanlara mütefevvik, fevk mütefevvik, üstün başarılı olanları kâfe'e mükafatlandırdı bak. Kâfe'e yükafi'u mükafe'etun. Mükafat kelimesi de Arapçadan geliyormuş. Onu da öğrendik. Hakemet Endonezya Megawati Sukarno. Endonezya hükmeden ol kadın kişi elleti nedir? Megawati Sukarno'dur. Değil mi? Ee, elleti gelecek değil mi? Başka uygun olan bir şey yok. Tavvaru saruha ulema. Füzeyi geliştiren o cemi müzekker kişiler alimlerdir. O zaman ne diyeceğiz? Ellezine. O cemi müzekkerler. Elleti olmaz. Tavvaruhum değil mi? Onlar geliştirmiş. O yüzden ellezine olacak. Son örneğimizde de teallemtul lugatel İspanyolcayı öğrendim. Fi nerede öğrenmiş olayım? Fil bahri denizde olmaz. Fil külliye ha fakültede öğrendim. Fil külliyeti. Bak külliyenin sonundaki hareke değişti. Yakaul bahru. Bahrun sonundaki hareke değişti. Ama kem ondan sonra bak diğerlerinde hiç değişmedi. Kem mebnidir, harekesi değişmez. Haulâi mebnidir. Elleti, ellezine bunlar hep mebnidir ve harekeleri değişmez. Bu ünitede biz neyi öğrenmiştik? Murab ve mebni. Murab son harfinin harekesi cümledeki konumuna göre değişen, mebni ise son harfinin harekesi değişmeyen diye açıklamıştık. Şimdi bu örneğimize bakalım. Uktubul kelimetel münasibete mimma beynel gavseyni fil fera. Boşluklara parantez içindekilerden uygun kelimeleri yazınız. İlk ikisini yapmıştı. Sonrakileri siz yapacaktınız. El cebel yusemmel cebelel ahdar. Hangi cebel olsun? Zalike. Çünkü bu zalike e, müpteda olduğu için merfu'un bir damme olacak ve zaliku olacak değil mi? Öyle mi?
Öyle diyor ya bak bir de ya. Olur mu ya? Zalike mebnidir. Onun harekesi değişmez ne olursa olsun. Zalike mebnidir. Zaliku diye bir şey yok. Öyle bir şey yok. Bu yanlış zaten. Toptan yanlış. Böyle bir kelime yok yani. Zalikum olur ya. Öyle bir şey yok. Bu dağ Yeşil Dağ diye isimlendiriliyor. Ketebe kıssatel harbi ve silmi Tolstoy. Harp ve silmi yazan kimdir? Ellezî mi diyeceğiz buraya da? Buraya da ellezî diyelim değil mi? Ellezî o kişi ki harp ve silm kıssası yazdı. O Tolstoy'dur. Bak bir de elleziye demiş. Bu ismi mevsuller mebnidir. Sonundan harekesi böyle olmaz arkadaşlar. Ellezidir her yerde. Ellezî kâdel ceyşe orduyu komuta eden kimdir? Kaidun şuca'un cesur bir komutandır. Ellezî kâdel ceyşi burası mübteda, ellezî mübteda, kaidun komutandır. Haberun merfuun bid-damme. Zaten murab bir kelime olduğu için kaidun olacak. Haber olduğu için, merfu olduğu için kesra ve fetha olmaz, damme olacak. Si'ru hâzihil hizâne. Bu dolabın fiyatı kem kaçtır? Burada e, o zaman haber ya da müpteda olduğu zaman damme oluyor. Merfuun bir damme. Kemu mu diyeceğiz o zaman? Kemu diyenlerin kafasına taş düşer. Olmaz. Bu mebnidir arkadaşlar. Edevatül istifham mebnidir demiştik değil mi? İstifham edatları mebnidir demiştik. Onu unutmuyoruz. İstahriç minen nasıl sabıkal esma'el mebniye ve beyyin nev'aha. Parçadan mebni isimleri çıkar ve nev'ini beyan et. Bak, ismi mevsul mebniydi ellezî. Zalike ismi işaret. Zalike tilke ulaike haulâi. Bunlar hepsi huna, hunake, hunalike. Bunlar hepsi mebni isimler idi. Siz de çıkardınız değil mi? İki tane daha çıkarmış olsaydınız. Güzel. Demek ki bunlar mebni. Şimdi bu mebni olan e, isimleri, o konuyu şöyle kısaca bir hatırlayalım bakalım. E, affen. Evet. Hunake ismun la tetegayyer hareketi ahiri. Son harfinin harekesi değişmeyen isimler mebni isim diye isimlendiriliyor. E, son ahirihi yani sonunun harekesi, onun son harfinin harekesi değişen isimler var. Bunlar da murab diye isimlendiriliyor. Zaten normalde isimler muraptır. Mebni olanlar ne? Zamirler. Ene, huve, ente, hiye, huma, hum, hunne, ente, entuma, entuma, ene, nahnu. Hepsi. Sonra ismi işaretler. Zalike, tilke, hâzi, haulâi, zalike, tilke, ulaike, huna, hunake gibi.
Tamam, bunlar da e, mebniymiş. İsmi mevsuller ellezi, elleti, ellezine bunlar hepsi mebnidir. Edevat, istifham edatları keyfe, men, keyfe, kem, eyne, mete bunlar istifham edatları da mebnidir. Ama burada bir dipnot olarak kısa bir bilgi vereyim. İsmi işaretler evet mebnidir. İsmi mevsuller mebnidir. Soru edatları mebnidir. Ama bu üçünün de birer istisnası var. Bu işaret isimleri müsennaları ne olabiliyor? İrab ediliyor. İsmi mevsullerin de aynı şekilde ellezani, elletani müsennaları irab ediliyor. Ee, soru edatlarında bir tek eyyü soru edatı e, harekesi değişip irab edilebiliyor. Muğrab. O istisnayı da burada söylemiş olalım. Daha sonra onu zaten tekrar hatırlatacağız. Tamam. Şimdi o zaman e, devam edelim kaldığımız yerden. Şimdi yeni bir konuya geldik. Burada da müsennaların irabı. Müsenna merfu'un bil elif, mansubun, mansubun bil ya, mecrurun bil ya şeklinde değil mi? Müsennaların raf alameti elif, nasb alameti ya, cer alameti yine ya. Nasb ve cer halleri ya idi. Cem müzekker salimler merfu'un bil vav, mansubun bil ya, mecrurun bil ya. Raf alameti vav, nasb alameti ya, cer alameti yine ya şeklindeydi. Cem-i müennes salimlerin merfu'un bil damme, mansubun bil kesra, mecrurun bil kesra. Cem-i müennes salimler de aynı diğer müfret kelimeler gibi aslında hareke ile irab ediliyor ama bir tek nasb alameti fetha değil kesraydı. Bu yüzden onu da burada ifade etmiş olduk. Konuyu hatırladık. Şimdi onunla ilgili alıştırmalarımızı e, yapalım. Bakalım yapmış mısınız? Bunları da yaptınız değil mi? Yaptınız. Çok güzel. O zaman yaptıysanız ne yapalım? Devam edelim. Yapmayanlar varsa lütfen gidip yapsınlar. Tamam mı? Anlaştık bu konuda. Alıştırmaları mutlaka yapıyoruz. Ha, arada yanlışlar olabilir. Yanlış yapabilirsiniz. Ama önceden zihninizi yorup konuya hazır hale gelmeniz lazım. Bir şeyler yapmış olmanız lazım. Bir de sadece işaretleme değil, yazın kelimeleri. Bahasu an sebebi tahattumu tairati değil mi? Mudafin ile mecrurun bil kesra. Şu gelecek arkadaşlar. Tairati. Bunlar olmaz. Değil mi? Çünkü uçakların parçalanmasının sebebini araştırıyorlar. Tairati. Mudafın ile mecrurun bil kesra. Cemi müennes salimler zaten mecrurun bil kesra. Hareke ile irab oluyor. Merfu ve mecrur olduklarında zaten sıkıntı yok. Sadece mansup olduklarında da kesra oluyor değil mi? Hâzâni cemilâni.
Bu iki ne olsun? E, ikiz. Bu iki ikiz güzeldirler diyeceğiz. Tev'emani değil mi? Hâzâni tev'emani cemilani. Ya da şöyle diyelim. Bu ikisi güzel ikizlerdir. Şu iki gördüğün adam var ya, bu iki güzel ikizdir. Tev'emani burada haberun merfuun bil elif. Niye elif? Çünkü müsennalar merfuun bil elif, raf alameti eliftir değil mi? Tev'emeyni ve tevaim olmaz. Tarada ricalu şurta, polis adamları kovdu. Polisler diyelim değil mi? Polisler kovdu. Kimi kovmuş olsun? Bir tane mef'ul kovacaklar. Sarikani olmaz. Mef'ulun bih mansubun bil ya. Değil mi? Çünkü müsenna bak. Sarikayni müsenna. Müsennalar mansup olduğunda mansubun bil ya. Nasb alametleri ya'dır. Burada da cemi müzekker salim var. Sarikune ama vav raf alametidir. Fail olsa sarikune getirirdik. Ama nasb olduğu için sarikayni. Ya da cemi müzekker salim sarikine şeklinde gelse o da doğru olurdu. Ama burada doğrusu nedir? Sarikayni. İki hırsızı kovdu. Mef'ulun bih mansubun bil ya. Tavvaral ulemâ'u, alimler geliştirdi. El merkebat el fedaiye, uzay araçlarını geliştirdiler. O zaman nedir? Mef'uldür değil mi? Mef'ulun bih mansubun bil fetha diyoruz ve el merkebateyi seçiyoruz. İtiraz mı var? Güzel. İtiraz edenlere e, teşekkür ediyoruz. Olur mu? Bu cemi müennes salim mansubun bil fethadır bu. El merkebati. El merkebati el fedaiyete. Tamam, uzay araçlarını alimler geliştirdi. Tamam. Bu mef'ulun bi mansubun bil kesra liennehu cemi müennes salimler fetha harekesini almıyor. Eskiye dayanan bir husumet vardı demiştik. El merkebati. Ama bunun sıfatı el fedaiyyetedir. Bu da mansup, bu da mansup. İrapları aynı. Ama bu fetha alamıyor, bu alıyor. O alamadı diye bu da alamayacak diye bir şey yok. Bu alıyor arkadaşlar. Ve bunun doğru şeyi de irabı da şey doğru harekesi de el fedaiyetedir. Tam alimler uzay araçlarını geliştirdiler şeklinde. Tamam. Evet. Devam ediyoruz. Sonraki alıştırmamızdan. Bakalım doğru yapmış mısınız?
Burada birinci örneğimizi yapmıştık. İlk önce müsennaya sonra cemiye çevir diyordu. Bunu yapmıştık. İkinciyi de siz yapacaktınız. Es-sahafiyyü yet'abu fi ameli. Gazeteci işinde yoruluyor. Ne diyeceğiz? Es-sahafiyyani yet'abani fi amelihima. Bak bunu müsenna yapınca fiili de müsenna yaptık. Ama iki gazeteci, buradaki zamir buraya dönüyor. O zaman hima bak. Burada bir gazeteciydi. Hi döndü. Hüve. Burada hüma dönüyor. Cemi yaptık. Es-sahafiyyûne yet'abûne fi amelihim. Gazeteciler işlerinde yoruluyorlar. Bu sondaki zamir buraya döndüğü için burası cemi olunca hüm, o da cemi oldu. Müsenna olunca hüma oldu. Burada müfret olduğu zaman da hü oldu. Tamam. Fiiller de bunlara uymuş oldu. Tamam. Bu şekilde. Sonraki örneğimize bakalım. El mudiru yansahu talibel muşagibe. Müdür şımarık öğrenciye nasihat ediyor. Bakalım fayda edecek mi? Yansahu talibel muşagibe. Burada nedir? Talibani diyeceğiz değil mi? El mudiru yansahu talibanil muşagibani. İki e, öğrenciye nasihat ediyor. Talibani dedik değil mi? Müsenna yapmak için sonra elif nun getiriyoruz. Öyle mi yaptınız? Öyle olmaz. Olmaz. Bu nedir? Müsenna olduğu için mansubun bil ya. Yansahu talibeynil muşagibeyni. Müsenna olduğu için ya nununu getireceğiz. Mef'ulun bi mansubun bil ya. El muşagibeyni onun sıfatı olduğu için o da mef'ulun bi mansubun bil şafen. Sıfetun mansubetun bil ya. O da mevsufuna uyuyor değil mi? Talibani yapanlara çok kızdım bak. Biz neyi öğretiyoruz bir saatten beri? Olmaz. Talibeyni olacak arkadaşlar. El muşagibeyni. Buralarda bir değişiklik yapmadık çünkü oraları ilgilendirmiyor. Müdür bir öğrenciye de nasihat etmiş olabilir. İki öğrenciye de nasihat etmiş olabilir. Çok öğrenciye de nasihat etmiş olabilir. Cemi. El mudiru yansahu tullâbe. Bunu cemi müzekker salim değil arkadaşlar. Cemu teksir olarak geliyor. Ne diyeceğiz? Yansahul mudiru et-tullâbel muşâgibîne olacak değil mi? Et-tullâbe öğrencilere el muşâgibîne. Burada da muşâgibûne diyemeyiz. Çünkü tullâbe mef'ulun bi mansubun bil fetha. Cemu teksirlerde, kırık çoğullarda neymiş? O cemi müzekker salimde geçerli olan kural geçerli değilmiş. Bak sahafiyyûne vavnunla geldi. Ama tullâbe cemi teksir olduğu için bak hareke, normal harekeyle irab ediliyor. Aynı müfret kelimeler gibi. Söylediğimiz vav Raf halinin vav, nasb ve ya, e, cer halinin ya olması cemi müzekker salim. Kurallı cemi müzekkerlerde. Ama kuralsız, kırık çoğullar cemi teksirlerde aynı müfret kelimeler gibi harekeyle irab oluyor. Ama bunun sıfatı cemi müzekker salim gelmiş. O yüzden mansubun bil ya. At-tullabe mef'ulun bi mansubun bil fetha, el müşagibine sıfetun mansubetun bil ya şeklinde geliyor arkadaşlar. Düzelttiniz mi yanlışlarınız varsa? Düzelttiniz. O zaman devam edelim. Havvilil kelimatilleti tahta hattun fil cümellatiyeti ila müfred ve gayr ma yelzem. Burada da müfrede çeviriyoruz. Birinciyi yapmıştık zaten. İkinciyi yapalım. El amilune fil masna neşitune. Fabrikadaki işçiler cemi bak neşitune çalışkandırlar. Bunu müfrede çevireceğiz. El alimu fil masna'i neşitun. Bak. El amil mübtedeun merfu'un bid damme, neşitun haberun merfu'un bid damme. El amilune ise haberun merfu'un bil vav. لأنه cemi müzekker salim. Neşitune şafen el amilune mübtedeun merfu'un bil vav. Neşitune haberun merfu'un bil vav. لأنه cemu müzekker salim. Hakeza. Sahih? Cayid. Bu bu şekilde olacaktı. Bak cemisi, cemi müzekker salimler merfu'un bil vav. Ama müfret kelime merfu'un bil damme, merfu'un bil damme şeklinde gelmiş. Ba'de dirasatin taviletin ve neşatatin mukessefe istata'al insanu tahkika hulmu. Uzun inceleme ve uzun araştırmalar ve yoğun çabalardan sonra insan hayalini gerçekleştirebildi. Gerçekleştirebildi. Dirasetin diyeceğiz değil mi? Bu cemi müennes salim mecrurun bil kesra. E müfret mecrurun bil kesra değil mi? Ba'de dirasetin. Cemi müennes salimlerin mecrur halleri cemisinde de müfredinde de aynı bak. Dirasetin, dirasetin, taviletin şeklinde. Neşatatin, neşatin. Bunun müfredi de neşatin şeklinde. Mükessefin. E burada T ile gelmiş müennes. Burada müzekker gelmiş. Çünkü neşatin müzekker. Mükessefin o da mü, mü, müzekker. Neşatatin c, e, müennes. Mükessefetin o da müennes. Ama tabi cemu gayru akil olduğu için müfret müennes hükmünde onun sıfatta müfret müennes gelmiş. Evet, bu da bu şekilde olacak. Burayla ilgili sorunuz var mı? Yok. O zaman devam edelim. Sorusu olanlar da sonra sorarlar. Evet. Son olarak burada bir alıştırmamız vardı. Parçadan müsenna ve cemileri çıkar diyordu. Vezkur alamete i'rabihima. Onların i'rab alametlerini zikret.
Bunları çıkarmıştık. Siz tabii farklı kelimelerde çıkarmış olabilirsiniz. Bakalım başka ne varmış. Raida. Ha, orada raidani demiştik değil mi metni okurken? Ama raidanil feda, uzayın iki astronoti. Bu müsennalar muzaf olduğunda sonlarındaki nun düşüyordu. Aslında raidani idi. Belli sebepten dolayı muzaf olduğu için nun düşmüş. O yüzden bu da müsennadır ve man, şey merfuun bil eliftir değil mi? Müsennanın raf alameti. Sonra el emerikiyani, bu da aynı şekilde merfuun bil elif. Sonra başka başka da çıkarmış olabilirsiniz. Cem müzekker salimler el fizyaiyine yine e, mecrurun bil ya ya da mansubun bil ya. Başka yokmuş. Cem-i müennes salim et tairati mecrurun bil kesra yine aynı şekilde. Dirasatin mecrurun bil kesra aynı şekilde. Neşatatin mecrurun bil kesra olmuş. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Yaptınız mı hepsini? Sorunuz var mı? Yok. Çok güzel. Son olarak bu dersimizde şu e, kavaid konumuzu hatırlayıp dersimizi tamamlayalım. Demek ki biz irab yaparken merfuun bil damme, mansubun bil feta, mecrurun bil kesra diyormuşuz. Bu aslında esas temel kural. Müfret kelimelerde bu şekilde. Ama kelime değiştiğinde, müsenna olduğunda, cemi müzekker salim olduğunda, cemi müennes olduğunda bunlarda bazı değişiklikler olabiliyormuş. Her zaman harekeyle irab olmuyormuş. Bazen harf ile de irab oluyormuş. Mesela müsenna ve cemi müzekker salimler harf ile irab olur. Damme, fetha, kesra değil. Elif, ya, vav, ya gibi harflerle irab ediliyor imiş. Mesela müsennanın raf alameti elif, nasb ve cer hali ya, cem müzekker salimin raf hali vav, nasb ve cer hali ya'dır. Ee, cem-i müennes salimler yine aynı müfret kelimeler gibi hareke ile irab ediliyorlar. Merfuun bil damme fakat mansubun bil fetha değil, mansubun bil kesra, mecrurun bil kesra. Nasb ve cer halleri kesra ile. Cem-i müennes salimde dikkat etmemiz gereken nasb alametinin kesra olduğunu, çünkü cem-i müennes kelimelerin fetha alamadığını unutmayalım. Bu şekilde arkadaşlar. Bu dersimiz de burada bitmiştir. İntehed ders. Nerakum fid dersil kadim. Ma'as selame.